Adım Gazi Korkmaz. Yıldız Teknik Üniversitesi Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Okuldaki arkadaş grubumuzla birlikte hem yaptıklarımızı pratiğe dökmek hem de üniversite zamanımızı sadece derslere girerek harcamak istemiyorduk. Bunun üzerine bir yarışmaya katılmak istiyorduk. TEKNOFEST de bunun için gayet güzel bir imkandı bizim için. Bu yarışmada insansız sualtı araçları yarışmasına katılmaya karar verdik. iki bin on dokuz Teknofest'te Wavetech takımıyla birlikte katıldık. Bu süreçte çalışmalarımız devam etti. iki bin on dokuz Teknofest'ten sonra aracımızla birlikte bir denizcilik fuarına katılma şansı yakaladık. Bu fuarda ürünümüze bayağı bir ciddi bir talep oldu. Bizim onun öncesinde bir ticari bir beklentimiz yoktu. Fakat sektördeki açığı ve sualtı araçları üzerine yerli üretim araçlarının olmadığını farkına varınca bu araçları yerli olarak üretip piyasaya girmek için bir hedef belirledik kendimize. Bu süreçten sonra daha detaylı araştırmalarımız oldu. Sualtı araçlarının kullanım alanlarını bayağı detaylıca araştırdık ve balık çiftlikleri bu kullanım alanlarından biriydi. Biz de bu sebeple bir balık çiftliğiyle anlaştık. Bir demo sürüşüne, bir test sürüşüne gittik. Bu ziyarette balık çiftliğinde yaşanılan sorunlar üzerine bayağı bir gözlem yaptık. Onların yaşadığı sorun su altında yaptıkları işleri çoğunlukla dalgıçlarla yapıyorlardı ve dalgıçların çalışma ortamları biraz sıkıntılıydı. Hayati anlamda zaten suyun altında dalgıçlar risk barındırıyor. Biz de bu e, sorunlar üzerine su altı aracımızı ticarileştirmeye karar verdik ve TÜBİTAK bin beş yüz on iki BİGG programına başvurduk. TÜBİTAK bin beş yüz on iki BİGG programına başvurduktan sonra bir iş planı hazırlamamız gerekti. Detaylıca su altı araçlarının kullanım alanlarını, pazara nasıl gireceğimizi, aracımızın üzerindeki teknik değişiklikleri ne yapmamız gerektiğine dair gayet uzun bir iş planı hazırladık. Bu iş planı hazırlama sürecinde kendimizi de bu raporlaştırma ve bu iş planı üzerine bayağı geliştirmiş olduk. Daha sonra BİGG programını kazandık ve Özkan ve Göktürk iki arkadaşımla beraber Yıldız Teknopark'ta şirketimizi kurduk. Firmamızı kurduktan sonra TÜBİTAK'tan iki yüz bin liralık bir hibe desteği aldık ve bu destek bizim için bayağı yararlı oldu. Çünkü öğrencilik yıllarında yaptığımız çalışmalarda daha çok kendi imkanlarımızla ve Teknofest'in verdiği destekle çalışmalarımızı sürdürebiliyorduk ve çalışma alanlarımız falan daha kısıtlıydı. Fakat bir BİGG desteğini alınca ve Teknopark'ta bir yerimiz olunca çalışma alanımız gayet iyi bir konuma geldi. Destekle beraber yaptığımız ürünü kalitesini çok arttırdık. Basınç testleri yaptık ve aracın üzerinde kullandığımız bütün komponentleri yurt dışından almak yerine kendimiz geliştirdik. Bu da bize ciddi bir maliyet avantajı sağlıyor şu an aslında. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ettik. Prototiplerimizi çıkardıktan sonra test sürüşlerine başladık. Müşteri görüşmeleri yaptık. Birçok farklı alandan balık çiftlikleri, dalgıçlık firmaları, kablo boru hatlarını görüntüleyen firmalar, tersaneler, bilimsel araştırma yapan, suyun altı bilimsel araştırma yapan kuruluşlardan iletişime geçtik ve aracımızı tanıttık. Çoğuna demo sürüşüne gittik.
Aracımızda kullanılan parçaların ve aracımızın Ar Ge ve tasarım süreçlerini bitirdikten sonra bu parçaların ve aracımızın üretimine geçtik. Bu bağlamda araç üzerinde kullandığımız çoğu parçayı yerli olarak kendimiz ürettik. Mevcutta ve eskiden de aynı şey bizim de yaptığımız gibi şu an TEKNOFEST takımları ve sektörde sualtı ekipmanlarına ihtiyaç duyan firmalar bu ekipmanları yurt dışından temin etmekteydi. Fakat biz bir e-ticaret sitesi kurarak ürünlerimizi piyasaya sürdük ve bu piyasadan dört ayda yaklaşık iki yüz bin T L gibi bir ciro yaptık. Bu ekipmanlar iticiler, hazneler, birkaç sızdırmazlık elemanları, batarya gibi elemanlardan oluşmaktaydı. Önümüzdeki süreçte hedefimiz mini R O V klasındaki bu araçların yerli olarak üretimini daha fazla yapıp ve Türkiye piyasasında araçlarımızı satmayı hedefliyoruz. Bu araçlarımız şu an yüz metreye kadar dalabiliyor. Bir sonraki hedefimiz de üç yüz ve dört yüz metrelik metreye dalabilen araçlar yapmak. Bu araçlarla da yine hem satış hem de kiralama, görüntüleme hizmetleri vereceğiz ve bu araçlarımızın endüstriyel operasyon yapma kabiliyeti çok daha fazla olacak. Örnek verecek olursak aracımızı sonar ve su altı konumlandırma sistemleriyle destekleyip çok daha uzun kablo boru hatlarını veya iki yüz elli üç yüz metredeki düşmüş objeleri görüntüleyip aynı zamanda arama kurtarma faaliyetlerinde askeri alanda kullanmayı hedefliyoruz. Ve özellikle bu arama kurtarma faaliyetlerinde çok sık kullanabilecek bir ürün aslında. Onun dışında firmamıza R O V işini, yani su altı araçları konusunda bir yetkinlik kazandıktan sonra, piyasaya girdikten sonra farklı ürün gamları getirmeyi düşünüyoruz. Bu ürünlerle de yani sadece R O V'la değil, genelde su altında yaşanan sıkıntılar üzerine ya da su üstünde yaşanan sıkıntılar üzerine çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Daha ileride belki su sporları üzerine de, su sporlarında kullanılan ekipmanlar üzerine de çalışmalarımız olacak. Onların da konsept tasarımlarını aslında şu anda tasarlamaya başladık. bin beş yüz on iki desteği süreci bizim için tamamlandı. Önümüzdeki süreçte bin beş yüz yedi desteğine başvuracağız. Tabii bu süreçte aynı zamanda yatırımcılarla görüşüyoruz. Şu an üç dört farklı yatırımla görüşüyoruz. Bizim için en doğru olanı seçmeye çalışacağız arasından. Bu şekilde çalışmalar yaparak ülkemizde gelişmemiş ve geri kalmış bu sektörü, sualtı sektörünü yerli ve milli imkanlarla ülkemize getirmeyi hedefliyoruz. Yani bizim bu sürece, bu işe başlamamız tamamen TEKNOFEST sayesinde oldu aslında. Bizim için aslında Özkan ve Göktürk, ben arkadaşlarımın da hayatında bir dönüm noktasıydı. Önümüzdeki belki yirmi otuz seneyi bizim TEKNOFEST yarışmasına katılmamız sayesinde oldu. Bu konuda TEKNOFEST T üç Vakfı'na, Selçuk Bayraktar'a çok teşekkür ediyoruz ekip olarak. Bu yarışma ülkemizde bu tarz girişimlerin önünü çok açtı. Sadece biz değil, Lenta Marine olarak değil, bu yarışmaya katılan birden fazla arkadaşım kendi firmalarını kurarak yurt dışında olan veya yurt dışında olmayan da teknolojileri yerli olarak ülkemize geliştirmeye başladı. Bu baktığınızda aslında çok büyük bir değer. Umarım bu şekilde ilerlemeye, gelişmeye devam ederiz.
TEKNOFEST, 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 TEKNOFEST.